Bitlo YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Her perşembe olduğu gibi finans analisti İslam Memiş'le karşınızdayız. Merhaba İslam Bey.
Merhaba Gözde Hanım, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. İyiyim ben de. Altın fiyatlarıyla giriş yapmak istiyorum. Çünkü Orta Doğu'daki çatışmalar sebebiyle de güvenli liman talebinin desteğiyle de güçlenmeye devam ediyor aslında altın. Bu yükseliş devam edecek mi? Onu konuşalım istiyorum. Ayrıca bugün biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararı gelecek. Bu karar sizce ne yönde olur? Sizin beklentiniz, bunu sorayım. Piyasalara olası yansımalarını da birlikte konuşalım istiyorum. Ben sözü size bırakayım.
Evet, altın fiyatları yine tekrar yükseliş trendine girdi. Ons altın şu anda 1990 dolar seviyesinde. 2010 dolar seviyesine hedef almış durumunda. Ancak bu gece FED Başkanı'nın çeşitli açıklamaları var. 2000 doları gösterip tekrar geri mi gelecek, yoksa 2000 doları görmeden tekrar aşağıda 1930 dolar destek seviyesi var, burayı mı test edecek? 1930-2010 dolar aralığını takip etmeyi sürdürüyorum. Yine pozitif görünüm devam ediyor. Hem savaş gerginliği hem de FED politikaları ons altındaki toparlanmada etkili olduğunu söyleyebilirim. Şu anda yukarı yönlü hamlelerin yukarı devam ettiğini gözlemekle birlikte dolar endeksi de yükseliyor. Yani dolar endeksiyle ons beraber yükseliyor. Bu 2000 dolar seviyesinin üzerini test edeceğini işaretini veriyor. Çünkü dolar endeksinde bir gerileme olduğu zaman ons altında daha çok toparlanma olacak. O yüzden dolar endeksiyle beraber yükselen bir altın fiyatı var karşımızda. Özellikle dolar endeksinin yükseliş trendinde olduğu bir ortamda 1990 dolar seviyesine kadar yükselmişse burada psikolojik direnç seviyesi 2000 dolar seviyesi üzerine iğne atıp tekrar geri çekilme olasılığı var. O yüzden ons altın tarafında kısa vadeli 1930-2010 dolar aralığını takip edebiliriz. Gram altın TL fiyatı yine ons altından ve dolar TL kurundan destek almaya devam ediyor. Ons altın malum yüksek ve yükseliyor. Dolar TL de yükseliyor. 28-15 lira seviyesinde. Gram altın TL fiyatı 1840-1847 lira aralığında şu an itibariyle. Bugün Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı gram altında önemli bir etkiye neden olacaktır. Saat 14'te Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası 250 baz puan faiz artırımı yapacak, 500 baz puanlık bir faiz artırımı yapacak. Buradaki belirsizlik halen devam ediyor.
250 baz puanlık bir faiz artırımı yapması halinde yine yukarıda 1867 direnciyle karşı karşıya kalabiliriz. Ancak 400 ya da 500 baz puanlık faiz artırımı yapma ihtimalinde gram altın TL fiyatına 1780 lira destek seviyesine geri çekilme ihtimali de var. Bugün geniş bant aralığında dalgalanan bir gram altın göreceğiz. Şimdi eğer 400 ya da 500 baz puanlık bir faiz artırımı yaparsa Merkez Bankası, kısa vadeli az önce telaffuz ettiğim 1780 lira destek seviyesi görülebilir. Ama bu orta ve uzun vadeli yatırımcılar için alım fırsatı doğurur ve bu gerilemenin de çok uzun kalmayacağını şahsen düşünüyorum. Özellikle gram altın TL fiyatında tekrar hızlı yükselişlerle bu yılın sonunda, bu yıl boyunca sık sık telaffuz ettiğim 1880 lira direnci var karşımızda. Hatta 2000 lira seviyesi beklentimizden önce gerçekleşebilir. Çünkü 2000 lira seviyesi 2024 yılının Ocak ayında yaşanmasını şahsen bekliyordum. Ama bugünkü koşullara baktığımız zaman da yine 2000 lira seviyesi bu yıl sonuna kadar da görülebilir. Bir erkene çekme durumu da söz konusu olabilir. O yüzden gram altında her geri çekilme orta ve uzun vadeli yatırımcılara bir alım fırsatı verdiğini düşünüyorum. Elinde altın bulunduran yatırımcılar da bence ihtiyacı olmadan satmamalı, yeni rekorlara hazırlık yapmalı. Altın fiyatlarında kısa vadeli bir geri çekilme destek seviyesi mümkün olabilir ama orta ve uzun vadede altın fiyatlarındaki yön yukarı.
İslam Bey, son olarak şunu da sormak istiyorum aslında size. Bitcoin'de yukarı yönlü bir hareketlilik oldu biliyorsunuz. Son zamanlarda böyle bir heyecanlandı kripto yatırımcıları. Onu da size sormak istiyorum. Kalıcı bir yükseliş mi sizce?
Son iki yayınımızda zaten bunu sık sık yatırımcılara söylüyorum. 30-31 bin dolar seviyesini bir anda görürseniz şaşırmayın. Şimdi 34.714, yani 31 bin direncini kırdı. 30-35 bin bant aralığına yerleşti. Ancak dün yine sosyal medya hesabından bir uyarı yaptım. Buradan sert satışlara karşı da hazırlıklı olmak lazım. Yıl sonuna kadar ciddi bir geniş bant aralığında dalgalanan bir piyasa göreceğiz karşımızda. Yıl sonuna kadar yukarıda 40 bin dolar seviyesi olacak. Aşağıda 28 bin dolar seviyesi olacak. Bu bant aralığında oyalamaya devam edecekler. Ancak ben kalıcı yükselişlerin başladığını daha düşünmüyorum. Daha erken bunu düşünmek için. Haftalık kapanışlara bakacağız. Şu anda yol verdiler. Biraz daha burada boğa piyasası oluştu. Ama kalıcı yükselişler mi noktasında ben temkinli bekleyişimi halen devam ettiriyorum. Özellikle kripto para piyasasında yatırım yapan arkadaşlarımıza Bu geniş bant aralığına odaklanması lazım. Aşağıda 28 bin dolar seviyesi var, yukarıda 40 bin direnci var. Bir sert geri çekilme bekliyorum. Bu 28 bin de olabilir, işte 29 bin dolar da olabilir. Ama tekrar yıl sonuna kadar 40 bin dolar seviyesi görülürse benim için sürpriz olmaz. Daha önceki videolarımda da zaten, yorumlarımda da bunu ifade ettim. Neden? Çünkü her şey baskılandı. Bir kripto paraya yol vermemişlerdi. Yıl sonuna kadar bu tarafta da biraz iştah artıran tepkiler olabilir. Yine kripto para piyasasını konuşunca bu ay Bitlo'nun yine kampanyası var. Bu kampanyadan da bahsetmek istiyorum. Yine benim YouTube kanalımda üye linki bıraktım, referans linki bıraktım. Arkadaşlar Bitlo üzerinden işlem yapmaları halinde yeni kampanya ile birlikte yeni gelen üyelere 40 TL'lik bir hediye veriliyor. Referans linkiyle gelen yeni üye arkadaşlarımıza kripto buğday token tanımlanan hediye almak için hak kazanan yeni kayıt alan kullanıcının e-posta doğrulaması ve TC kimlik numarası adımlarını tamamlamış olması gerekiyor. Yeni üyeler ve referans linki üzerinden açılan hesapların başında telefon numarasını yazarken de artı 90 diye yazması gerekiyor. Bu kampanyamız bizim 23 Ekim'de başladı. 8 Kasım tarihine kadar devam ediyor. Çekilişler 1 gram altın değerinde gram G olarak hediye de verilecek. Bu çekilişlerden katılmak isteyen arkadaşlarımızın, bu kampanyalardan faydalanmak isteyen arkadaşlarımızın Bitlo YouTube kanalından detaylarını öğrenebilirler. Bitlo'nun sayfasında detaylarını öğrenebilirler. Ben de YouTube kanalımın referans açıklama kısmına, bunu referans kısmına bıraktım ve Bitlo üzerinden işlem yapacak arkadaşlarımızın da bu kampanyalardan haberdar olması gerekiyor. Yine Bitlo üzerinden işlem yapan arkadaşlarımızın da özellikle 7/24 online işlem yapabildiklerini, makas aralıklarının çok çok az olduğunu bilmesi gerekiyor. Bu tarafta da kripto parayı konuşmuşken bu kampanyadan da bahsetmek istedim.
Peki, çok teşekkürler İslam Bey. Ağzınıza sağlık.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Güzel bir yayın oldu. Çok teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere diyelim.
Sağ olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, her perşembe saat 11.00'da Finans Analisti İslam Memiş'le canlı olarak güncel piyasalardaki gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Bugün Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararından sonra bir yayın daha gerçekleştireceğiz İsmail Hakkı Polat'la. Videoyu kanala yükleyeceğiz. O yüzden kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.